3 su bardağı un.
3 su bardağı. Tamam, tut onu.
Biz bunu 6 su bardağı yapalım. Da oğlum ne yapıyorsun?
Aa Uğur abi.
Sirke.
Sirke.
Sirke var mı?
Sirke yok. Yok. Getir.
Ay. Ay.
Al.
Hı. Bunu nasıl sıvı yapacağız? Al.
Ay.
Tamam.
Ya böyle yağ mı koyulur Uğur abi? Vanilya da diyor.
Olur olur olur. Güzel oldu, güzel oldu. Ha.
At la oğlum.
Ha, burnuma kaçtı.
2 tane mi vanilya?
Evet.
Ama bu un gidiyor.
Ya baba görürsün sen.
Oğlum ne yaptın ya?
Baba gel şimdi sen buraya.
Tamam öyle un mu koyulur ya?
Ya.
Of.
Lan oğlum yanıyor bu lanmış.
Ya yanmaz daha 10 dakika var ya.
Nasıl yanmaz? Yanıyor işte.
Oo. Oy oy oy.